Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde e, A K S Gold Pro var. Gösterelim makineyi. altı tane anteni var. E, şu tarafında zaten C E var. Yani yurt dışından geldiği anlamına gelir. Üstünde şu şeyi var. Orijinal yazılıyor. Ve test etmek için külçe altınımız var. on dört gram. Şöyle. Hani sert zaten. Bayağı ağır. Sıkıntı yok. Bakalım makinemiz A K S Gold Pro ne yapacak? Makinenin nasıl çalıştığını da gösterelim. Bir elimizde batarya herhalde o. Değil mi?
Evet.
Tamam.
Yok, bak, bak.
Ne bu?
Altın, bakır, gümüş, elmas.
Yazıyor zaten. Yakınlaştırayım. Şöyle. Aynen. Şimdi makineyi çalıştıralım.
Burada da aynı yazar.
Onu da odaklayalım.
Yazıyor.
Evet. Makinenin nasıl çalıştığını gösterelim.
Bastık.
Kırmızıya bastık. Buraya da bastık. Altın aramak istediğiniz zaman gold yazan düğmeye bir kere basacaksınız.
Bu da.
Bastığınız zaman tamamdır. İstersen bir kere daha bas altına. Heh, ikinci ışığımız şimdi yandı. Bakalım altına gidecek mi? Gel baba. doksan de- dereceyle tutuyorsunuz. Şu an açık olduğu için alanı tarıyor. Şu an düz gidiyor. Şu an gösteriyor. Tamam. Şu an altını gösteriyor. Evet. Üstüne gelelim bakalım ne yapacak. Evet, üç yüz altmış derece dönmeye başlıyor. Eğer yakınına daha fazla gelirseniz daha fazla hızlanıyor. Böyle. Hani istediğiniz yönden gidin. O tuttuğunuz şey sizi yönlendiriyor zaten. Sen yönlendiremiyorsun. Ne taraftan giderseniz gidin alanı taradığı için direkt oraya yönlendiriyor seni. Hep oraya bakar. Hep oraya bakar.
Biz de yeni aldık bunu da.
Mesela gümüşü alalım baba. Gümüşü aldığımız zaman aynı etkiyi yapmayacak, altını görmeyecek. Gümüş olsaydı açalım. Tamam. Şimdi nasıl alındığını da gösterelim. Evet. Silver yazıyor. Silver'e yaptığın zaman aynı şekilde buradan başla. Cebine koyuyorsun zaten o şeyi. Hiçbir şekilde yönlenmedi. Evet, hiçbir şekilde yönlenmiyor. Tamam. Üstüne gel altının. Bakalım tepki verecek mi? Hiçbir tepki görmüyor. Yakınlaş aşağı doğru. Evet. Siz ne aramak istiyorsanız ona gider makine. Elmas, gümüş, bakır, altın bunlara gider.
Bakır altın.
Yani kullanmak bu kadar basit. Kapatmak için aynı şekilde gösterelim. Kapatmak için bir kere kırmızıya basıyorsunuz. Makinede de düğmesi var zaten. Bu kadar basit. Makinenin zaten çantası var. Çantada çıkan bu var, İngilizce ama olsun. Bir tane şarj aleti var. Bu var. altı tane de anteni var.